Kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Mehmet Tokgöz. Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü Avrupa Birliği Projeleri ekibinde çalışıyorum. 2017 yılından beri bu görevdeyim. 2011 yılından beri de Avrupa Birliği Projeleri yürütmekteyim. Şu anda Canmony alanında bu projemizi ve Erasmus Spor alanında da yine merkezi olarak projeler yürütmekteyiz. Müdürlüğümüzle alakalı bir iki söz söylemek istiyorum. Müdürlüğümüzde Avrupa Birliği Projeleri ekibi olarak 2000 dörtten beri projeler yürütülmekte. 10 kişilik bir ekibimiz var, tecrübeli bir ekibimiz var. 2021 yılından beri Erasmus Plus K1'de okul eğitim, mesleki eğitim ve yetişkin eğitim alanlarında akredite bir kurum ve son 5 yılda da Erasmus Plus'ın diğer alanlarında K2 projelerinde 30'dan fazla proje yürütmüştür. Şu an müdürlüğümüzde 2 adet K220 projemiz, spor projemiz merkezi olarak Janmonov Öğretmen Eğitim projemiz ve yeni kabul edilen K3 alanında Avrupa politika deneyimleri projemizde şu an sözleşme aşamasında ekibimiz arkadaşlarından ortak olarak bu projeyi yürütmektedir. Handan Hanım'a ve Erhan Hocam'a çok teşekkür ederim bu konuda. yani Erasmus Janmune alanındaki neredeyse her türlü bilgiyi verdiler. O yüzden çok fazla Janmune hakkında bilgi vermeyeceğim. Sadece direkt projemize odaklanacağım. Eğitim ve öğretimin diğer alanlarında Janmune faaliyetleri diye geçiyor ve öğretmen eğitimin projesi bu alan projemizin Türkçe ismi herkes için AB olarak geçiyor. resmi ismi ise Let's make available EU topics for everybody. Kısaca EU for all diye geçiyor ve biz Türkçe olarak Herkes için AB ismini kullanıyoruz faaliyetlerde. yürütücü olarak Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü proje koordinatörü ve bu proje türünde herhangi başka bir ortağımız yok. Single applicant dediğimiz bir türde proje türü. Yani sadece başvuru yapan biziz ve ancak Konya'daki tüm okullarımız, tüm öğretmenlerimiz bizim neredeyse e, hepsi hedef grubumuz olan e, kişiler. E, proje süremiz Janmoni projelerinin tamamında olduğu gibi, çoğunda olduğu gibi 3 yıllık bir proje. 2024 itibariyle başladık ve 2027'ye kadar devam edeceğiz. Hibesi 300 bin avroluk bir bütçemiz var ve hedef kitlemiz e, ilimizdeki e, öğretmenler, ve öğrenciler. Öğrenciler olarak da isjet 1-4 arasılığında olan 7-18 yaş aralığındaki öğrenciler olarak hedef grubumuz olmaktadır. Projemiz, e, e, Janman Öğretmen eğitim alanında ülkemizden kabul edilen ilk ve şu an için tek proje. İnşallah daha devamları gelir başka kurumlarımızdan ve bizden. E, bu bu alanda da gururluyuz, mutluyuz. Yani bu alanda bir projeyi e, ülkemize kazandırdığımız için ve ulusal ajansımıza e, Rana Hanım'a, Handan Hanım'a çok teşekkür ederim. E, geçen sene bu benzer bir toplantı yapılmıştı. O toplantıda bu alanda bir proje yapılacak fikri gelmişti aklıma ve 20 gün gibi bir sürede bu projemizi şekillendirip başvurusunu yapmıştık. Projemizin genel amacı Öğretmenler ve öğrenciler için yenilikçi ve dijital kaynaklar oluşturarak AB konularının daha iyi anlaşılmasını sağlamak. Zaten Jamunuk projelerinin tamamında AB konularına odaklanmakta. Ana hedefimiz zaten buradaki AB konularının öğretmenler için ve öğrenciler için iyi anlaşılmasını sağlamak. Bunun yanı sıra da bunu yaparken de dijital medya okur yazarlığı becerilerini de geliştirerek işte e, sahte haberler, dezenformasyon, propaganda, yabancı düşmanlığı, ırkçılık, İslamofobi gibi Avrupa Birliği değerlerini tehdit eden konular hakkında öğrenciler ve öğretmenlerimizin farkındalığını artırmak bizim hedefimizdir. Projemiz e, 6 iş paketinden oluşmakta. E, bunlar, e, iş, birinci iş paketimiz proje yönetimi ve koordinasyonu, ikincisi araştırma ve makale ve bununla alakalı bir politik önerileri oluşturma, e, üçüncü iş paketimiz öğretmenler için hizmetçi eğitim içeriklerini oluşturması ve hizmetçi eğitimlerin verilmesi, dördüncü iş paketimiz öğrenci eğitim, geliştirme. Ee, beşinci iş paketimiz e-akademi isimli bir e-öğrenme platformu oluşturma ve son olarak da proje e, sonuçlarının yaygınlaştırması iş paketimiz bulunmaktadır. Şimdi sizlere bunlarla alakalı birazcık daha detaylı bilgi vereceğim. Birinci iş paketimiz kapsamında proje yönetimi ve koordinasyonuydu. Projemizle alakalı, yönetimin nasıl yapılacağı ile alakalı bir planlama yapıldı. Ayrıca kalite güvencesinin nasıl sağlanacağını çıktıkları için Bununla alakalı bir plan ortaya kondu. Yaygınlaştırma planımız oluşturuldu ve proje web sayfamızda yine bu iş paketi kapsamında hazırlandı ve yürütülmekte. İkinci iş paketimiz araştırma. Öğretmenlere ve öğrencilere yönelik bir araştırma çalışması planladık projemizde. Yani öğretmen ve öğrencilerin işte Avrupa Birliği konularındaki bilgilerini ölçme, ayrıca dijital okuryazarlık hakkındaki tecrübelerini ve bilgilerini ölçme ile alakalı bir çalışmaydı, araştırma çalışmasıydı. Bununla alakalı anketlerimiz hazırlandı ve uygulandı. Projedeki hedefimiz bizim 500 tane öğretmene ve 1000 tane öğrenciye ulaşmaktı anketlerde. Biz 1300'den fazla öğrencimize ve 500'den fazla öğretmenimize ulaştık ve bunun da raporunu oluşturduk şu anda. Ve Bu rapor sonucunda önümüzdeki aylarda Uluslararası Hakemli Bir dergide yayınlanacak makalemizin hazırlığındayız. Daha sonra da e, politika yapıcılara, politika önerileri dökümanı da hazırlayıp bunu da sunacağız. Projemizin üçüncü iş paketi hizmetçi eğitim. Zaten e, öğretmen eğitimi projelerinin ana konusu bir eğitim, öğretmenlere yönelik bir eğitim düzenleme ve bunu sertifikalı bir eğitim olarak düzenlemeyi amaçlıyor. Biz de bu kapsamda öğretmenlerimiz için AB konuları ve dijital medya okur yazarlığı hakkında bir hizmetçi eğitim içeriği oluşturmayı taahhüt ettik ve şu an bunun hazırlıklarına başlıyoruz. E, bu kapsamda 3 günlük ve 18 saat içeren bir yoğun bir hizmetçi eğitim modülü oluşturacağız. Daha sonra bununla alakalı eğitici eğitimleri düzenleyeceğiz ilimizde ve 30 tane öğretmenimizi eğitici eğitmen olaraktan eğiteceğiz. Daha sonra bu öğretmenlerimiz de ilimizde 1000 tane öğretmene yerel hizmetçi eğitimleri düzenleyecekler proje süresince. Daha sonra da yine eş değer bir şekilde uluslararası hizmetçi eğitimler düzenleyeceğiz. Avrupa'nın farklı ülkelerinden öğretmenleri ilimize davet edeceğiz. Onların tüm masraflarını karşılayaraktan proje kapsamında ve onlara uluslararası bir hizmet eğitim bu konuyla alakalı düzenleyeceğiz ve bu da bize hem farklı ülkelerle ağ kurmayı, ağ kurmamızı, ağımızı geliştirmemizi sağlayacaktır. Dördüncü iş paketimiz öğrenciler için eğitim içeriği ve yarışmalar iş paketimiz. Ee, öğretmenlere yönelik eğitimlerimizi hazırlayacağız. Bu öğretmenlere yönelik hedefimizdi. Öğrencilere yönelik de yine aynı şekilde hedeflerimiz var. Bu kapsamda da öğrencilere yönelik eğitim içerikleri, mate, eğitim materyalleri oluşturacağız. Bu çıkış noktamızda bunlarla alakalı Türkçe materyallerin yetersiz olması, yani öğrencilerin yaş gruplarına yönelik materyallerin olmaması, olan materyallerin de genellikle İngilizce olması, Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu'nun web sayfalarında olan dokümanların olması. <laughs> Bu kapsamda biz de e, bir toolkit oluşturacağız. Bu e, farklı eğitim öğrencilerin ilgisini çekecek materyaller oluşturacağız burada bu kapsamda ve dijital olarak bunları web sayfamızda yayınlayacağız. Ayrıca projemizin en keyifli alanlarından bir tanesi de öğrenciler arasında bilgi yarışması, fotoğraf yarışması ve video yarışmalar düzenleyeceğiz. Tüm ilimizdeki tüm öğrencilerimize ilkokuldan liseye kadar açık her alanla alakalı farklı yarışmaların olacağı bilgi yarışmaları, fotoğraf ve video yarışmaları olacak bu süreçte güzel bir yarışmalar olacağını bekliyoruz ve yarışma birincilerinde yarışmada Konya birincileri de Brüksel'deki Avrupa Birliği kurumlarına çalışma ziyaretiyle ödüllendireceğiz. Bu öğrencilerimizi orada oraları ziyaret etmelerini sağlayacağız. Beşinci iş paketimiz ise E Akademi. Oluşturduğumuz hizmet eğitimlerin ve işte öğrenciler için oluşturacağımız toolkit'in bir dijital platforma aktarılması ve sadece Konya'daki öğretmenlerin değil de hem ülkemizdeki farklı illerden öğretmenlerimizin ayrıca İngilizce olarak yayınlanacağı için de hem Türkçe hem İngilizce olarak yayınlanacağı için de farklı ülkelerden öğretmenlerin de katılıp bu eğitimlerde eğitimleri tamamlamasını ve dijital bir sertifika almalarını sağlayacağız. Erhan hocamın anlattığı gibi benzer bir şekilde bir platform oluşturup biz de öğretmenlerin oradan eğitimleri tamamlayıp sonunda bir sertifika almalarını hedefliyoruz. Altıncı iş paketimiz yaygınlaştırma ile alakalı ve kapsamda e, ilimizde yüz yüze ve çevrim içi e, bilgi günleri düzenleyeceğiz. Yüze e, yüz yüze eğitimleri yüz yüze bilgi günlerine ilimizdeki öğretmenleri çağırırken çevrim içi olanlara, ülkemizden her yerden öğretmenler açık bir şekilde yapacağız. Ayrıca projemiz sonlarına doğru da yaptığımız çalışmaları sergileceğimiz, anlatacağımız uluslararası bir yaygınlaştırma konferansı düzenleyeceğiz Konya'da ve yüzden fazla katılımcıyı davet edeceğiz bu faaliyeti. Projemizin Web sayfasını ve sosyal medya hesaplarını oluşturduk ve buradan da projemizle alakalı düzenli olarak e, paylaşımlar yapıyoruz. Güncellemeleri yaptığımız çalışmaları bu hesaplar üzerinden paylaşıyoruz. E, projemizin hazırlık süreci e, geçen sene bu vakitler projemizin hazırlığına başladık ve çok hızlı bir şekilde e, çünkü zaman çok dardı 2 Şubat'ta geçen sene son tarihi. 20 günlük bir sürede hemen bir ihtiyaçları belirlemek için bir literatür taraması yaptık. Ulusal ve uluslararası alanda bu alanda yapılan çalışmaları, daha önce yapılmış olan projeleri, projelerde neler yaptıklarını, biz nelere odaklanabileceğimizle alakalı ne gibi eksiklikler var bu alanda, bunlara dikkat ettik. Ayrıca kapsamlı bir ihtiyaç analizinde projemizin iş paketi olarak belirledik. Ve projemizde ayrıca projemizi hazırlarken program önceliklerinin yanı sıra çağrıda belirtilen önceliklere de önem vererek projemizin hazırlık aşamasını tamamladık. Görev dağılımı olarak daha önce söylediğim gibi müdürlüğümüzde projeler biriminde 10 öğretmeniz ve deneyimli bir ekibimiz var. Bu kapsamda bir projemiz başvuru aşamasında bir detaylı bir görev dağılımı yaptık. Ekipleri belirledik. Bu ekipler arasında proje yürütme ekibi, projenin yaygınlaştırma ekibi, kaliteyi, güvenceyi takip ekibi, bütçe takibi ile alakalı bir ekibimiz ve iletişimle alakalı yani sosyal medya ve web sayfasının yaygınlaştırma ile alakalı ekipler oluşturduk ve görev dağılımı yaptık. Ayrıca e, anket çalışması ve makale çalışması için Necmettin Erbakan Üniversitemizdeki akademisyenlerimizle de işbirliği yapmaktayız. Onlardan da görüşlerini almaktayız bu süreçte. Projemiz e, geçen sene Haziran ayında kabul edil, e, kabul edildiğini duyduk ve 6 ayımızı bitirdik projemizde. Neler yaptık bu süreçte? Başvuru yapacak olan kurumlarımıza ne gibi tavsiyelerimiz olur? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Haziran'a, Şubat'ta başvurular bitti ve Haziran ayında başvuru sonuçları mail olarak geliyor. Daha sonra merkezi doğrulama süreci başlıyor Avrupa Komisyonu tarafından. Bu, bu kapsamda bizim çok fazla bir şeyimiz olmadı. <laughs> Vakit kaybetmedik çünkü daha önce merkezi projeleri yürüttüğümüz için... ...hemen gerekli evrakları yükleyip hemen sözleşme aşamasına geçtik. Ancak ilk defa merkezi proje yürütücü olan kurumlarımız bu doğrulama sürecinde bazen zorluklar yaşayabiliyorlar. Daha önceki toplantılarda bunları çok defa duyduk öğretmenlerimizden. Bu konuda böyle ihtiyaçları olan öğretmenlerimiz olursa, sorun yaşayan hocalarımız olursa Konya İl Milliyeti Müdürlüğü olarak bize ulaşabilirler. Bu konuda destekle de sağlarız biz de. Temmuz ayında bunu yaptık. Ve sözleşmemiz imzalanmasıyla beraber 1 Ağustos itibariyle projemiz başladı. Merkezi projelerde diğer ülke merkezli projeler farklı olarak sürekli raporlama diye bir sistem var ve yapılan yapılan çalışmalar, ortaya koyduğumuz ürünler belirttiğimiz tarihler içerisinde sisteme yüklenmesi gerekiyor yani bir sürekli raporlama yapılması gerekiyor. Bu projemizin başlangıcıyla beraber başladı ve biz materyallerimizi yap hazırladığımız materyallerimizi yükledik. Bunlara online platformlardan da ulaşabiliyorsunuz şu an. E, bu kapsamda Eylül ayında proje yönetim planımızı, yaygınlaştırma planımızı ve işte kalite güvence planlarımızı oluşturduk. Ve 16 Ekim'de de e, Erasmus her yıl e, İl Milleti Müdürlüğü olarak düzenlediğimiz Erasmus günlerinde, Erasmus Days faaliyetinde e, yaklaşık olarak 250 öğretmenimizin katılımıyla projemizi de onlara tanıtmış olduk, bir lansman lansmanını yapmış olduk. E, daha sonra e, Ekim ayı içerisinde yine web sayfamız ve sosyal medya e, mecralarımız aktif hale geldi. Kasım ayında daha önce söylediğim araştırma sürecimiz, anket çalışmalarımız yapıldı ve araştırmanın da raporunu Aralık ayı itibariyle bitirdik ve şu an için artık projemizin hizmet içi eğitim içeriklerinin oluşturulması ve makale aşamasına e, devam ediyoruz bu şekilde. Bu, bu projelerde e, ne gibi faaliyetler yapılabiliyor ya da biz neler yapıyoruz? Bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Öğretmenlere yönelik faaliyetlerimiz e, burada öğretmenler hedef grubumuz ana hedef grubumuz bizim zaten. Bu kapsamda bilgi günleriyle öğretmenlere Avrupa Birliği konularında işte bilgi vermeyi hedefliyoruz. Ve bu alanda yapılabilecek çalışmalar hakkında bilgi vereceğiz. Uluslararası konferanslarla hem ilimizden öğretmenleri hem de farklı ülkelerden öğretmenleri çağırıp Avrupa Birliği konuları ve Avrupa Birliği değerleriyle alakalı bilgi vereceğiz. Ve dijital okul yazarlığı da bu konuya dahil edeceğiz. Eğitmen eğitimlerimiz olacak hizmetçi eğitimlerden önce. Yerel hizmetçi eğitimlerimiz, daha sonra uluslararası hizmetçi eğitimlerimiz, ve daha sonra öğretmenlerimizin kullanacağı derslerinde kullanabileceği dijital eğitim araçları, e akademi platformuyla her öğretmenimizin katılıp yüz yüze katılamayan öğretmenlerimizin buradan dijital bir sertifika almasını ve bilgi sahibi olmalarını sağlayacağız. Ayrıca eğitmen eğitiminde yer alan 30 tane öğretmenimiz de bu eğitimleri vermeden önce onları Avrupa Birliği kurumlarına çalışma ziyareti yapıp Avrupa Birliği kurumlarını yerinde görme ve yerinde daha iyi bilgi almalarını sağlayacağız. Öğrencilere yönelik faaliyetlerimizde ise hedefimiz bizim öğrencilerimizin e, bu alanda bu konularda Avrupa Birliği konularında ve dijital medya okuryazarlığı konularında zenginleştirilmiş öğrenme deneyimi sağlamayı hedefliyoruz. Daha önce söylediğim gibi yarışmalarımızı düzenleyeceğiz öğrencilerimize. Kazananları Avrupa Birliği kurumlarına zi çalışma ziyaretine götüreceğiz. Eğitsel dijital oyunlar oluşturacağız. Etkileşimli materyaller onlar için oluşturacağız. Öğrenci seminerlerimiz olacak bu konuda. E, 30 tane öğrenci semineri düzenleyeceğiz farklı ilçelerimizde. Ayrıca bazı okullarımızdan bu konuyla alakalı eğitimlik projeleri yapmalarını isteyeceğiz ve bu konuyla alakalı projelerin dijital ortamlarda, farklı mecralarda yapılmasını sağlayacağız. Müfredata dahil etme, konuların müfredata dahil edilmesiyle alakalı neler planlanacak? Bu kapsamda tabii ki öğretmenlerimize eğit hizmeti eğitimler düzenleyerek onların bu eğitimler süresince ders planları hazırlamalarını sağlayacağız. Öğretmenlerin bilgi ve farkındalıklarını artırmış olacağız bu kapsamda. Ayrıca öğrenciler için de hazırlanacak olan materyallerle bu müfredatı dahil etme konusunda katkı sağlayacak. Projemizin yaygınlaştırması ve sürdürülebilirliği ile alakalı yapacağımız çalışmalar. Birincisi bu konuda hizmet eğitim materyallerimizi e, politika yapıcıları, Milletin Bakanlığımızdaki geri, ilgili e, genel müdürlüklerine bir tavsiye olarak sunacağız. Çünkü bu alanda herhangi bir hizmet eğitim bulunmuyor. Hem yerelde hem de ulusal düzeyde. Ve bu e, şeyin, bu eğitimlerin e, bir en azından dijital platform ortamında bir hizmet eğitim olarak yapılıp sürdürülebilirliğinin sağlanmasını hedefliyoruz. Uluslararası yayın yapacağımız makale e, projemizin sürdürülebilirliğine önemli katkı sağlayacak. E, ayrıca e, sempozyum bildirisi de planlıyoruz bu kapsamda. E, ve ilimizde her yıl düzenlediğimiz e, uluslararası projede uygulamaya eğitim sempozyumu Necmi Necmettin Erbakan Üniversitesi ile beraber yaptığımız bu sempozyumda bu, bu, bununla alakalı bir e, bildiri sunmayı planlıyoruz. E, yine taahhütlerimizden bir tanesi projemizde e-akademi platformunun 10 yıl boyunca açık kalması ve sürdürülebilirliği sağlamayla alakalıydı. Çünkü bizim sürdürülebilirlikle alakalı kısa, orta ve uzun vadeli hedefler koyduk. Bu kapsamda uzun vadeli hedefimizde ise bu e, dijital platformun e, tüm harcamalarının içinden yapılıp 10 yıl boyunca açık ve aktif olarak kullanılmasını sağlamayı hedefliyoruz. Ve son olarak e, burada yine e, yeni projelerle bu sürdürüle bu konuları de, devam ettirmeyi planlıyoruz. Şu an Bununla alakalı geçtiğimiz haftalarda ilimizde diğer Janmoni alanlarla alakalı 70 tane öğretmenimize bilgi günü düzenledik ve onların da bu alanda proje yapmalarını teşvik ettik. Onlara da bu konularda proje yapmalar için destek sağlıyoruz. Ayrıca bizim için Konya için bir gelenek olan Erasmus günlerinde Erasmus Days'te de her yıl projemizle alakalı etkinlikleri yapmayı planlıyoruz. Bu alanda, bu konularda proje yapmak isteyen kurumlara e, tavsiyelerimiz neler olur? E, her Erasmus projesinde olduğu gibi bu merkezi projelerde mutlaka somut bir ihtiyaç analizi olmalı. Zaten bununla alakalı proje formunun ikinci sorusu, e, somut bir ihtiyaç analizi var mı diye soruyor. Zaten bununla alakalı bilgiler vermeniz gerekiyor. Mutlaka e, bununla alakalı hem yerel düzeyde hem de uluslararası düzeyde somut bir ihtiyaç analizi yapılmasını tavsiye ederiz. E, projemizin ana hedefi, Jarmone'nin ana hedefi zaten belli. AB konuları olması gerekiyor. Ya yani diğer Erasmus alanlarında olduğu gibi farklı konulara ana hedefimiz değil. Buradaki ana hedefimiz mutlaka Avrupa Birliği konularıyla alakalı olması gerekli. Somut ve ulaşılabilir hedefler belirlenmeli. SMART e, olmalı hedeflerimiz. Mutlaka e, özellikle öğretmen eğitim projeleri için öğretmenlere yönelik eğitimler içermesi gerekiyor projenin. Program ve çağrının önceliklerine dikkat etmek gerekiyor. Bunlara odaklanmak gerekiyor projelerde. Ortaya somut çıktılar. Deliverables dediğimiz somut ürünler koymamız gerekiyor. Mutlaka. Hem fiziksel hem de çevrim içi faaliyetler içerimse daha iyi olur projelerimiz. Çünkü dijital dijitalleşme bir Avrupa Birliği'nin Erasmus Plus programının bir önceliği zaten. O yüzden de mutlaka çevrim içi faaliyetler de olması gerekiyor. Yaygınlaştırma ve sürdürülebilirlik mutlaka detaylı bir şekilde planlanmalı. Başvuru formu kurallarına dikkat edilmeli. Başvuru formu bir Word döküman şeklinde ve oradaki bazı kuralları okuyup dikkat edilmeli ve oradaki sayfa limitlerine de dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü her başvuru türünün farklı sayfa limiti var. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Klasik bir şey olacak ama proje başvurusu son güne bırakılmamalı. Yani proje bütçesi hesaplanırken, oluştururken de proje yüklenirken bazen sorunlar yaşanabiliyor ki ben de geçen sene bu projeyi yaparken son günlerde bütçe tablosunu oluştururken hata alıyordum sürekli Excel formunda ve Avrupa Komisyonu'ndaki ilgili birime mail attım bununla alakalı. Sağ olsun onlar bana neredeyse bir günden daha kısa bir süre içerisinde o Excel tablosunu düzenleyip, düzeltip o hatayı, bulunan hata neyse onu düzeltip bana geri gönderdiler ve başvuruyu düzgün bir şekilde sunma şansım oldu. Bu yüzden de son günlere lütfen bırakmaya dikkat edelim. Son olarak bu projemizin yaygınlaştırmasıyla alakalı e, sizlerden de destek bekliyoruz. Öğretmenlerimizden, e, katılımcılardan. Projemizin web sayfasına ulaşabilirsiniz. Burada e, projemizle alakalı materyaller yayınlandıkça buradan ulaşılabilecek hale gelecek. Şu an bazı materyallerimiz var burada. Sosyal medya hesaplarımızı aktif olarak kullanacağız. Projemizi tavir ettiğimiz üzere ve her yıl proje konumuzla alakalı ve Avrupa Birliği konuları alakalı 100 tane paylaşım yapmayı taahhüt ettik bu platformlardan ve bunları şu an yavaş yavaş başladık ve her gün her hafta belli düzeyde paylaşımlar yapıyoruz. Bu hesaplarımızı takip edebilirsiniz. QR kodu tar taratarak da direkt tüm hesaplarımızın olduğu e, bir sayfa açılacaktır. O sayfadan da tek tek bu sayfalarımızı takip edip sizlere de ilham verecek e, yaptığımız çalışmalar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.